Nasıl elveda demişim benim gibi içenlere.
D J Tayfun.
Bir kalp size kapılıp da her gün acı çekenlere.
Ladies and gentlemen.
Ben tövbemi geri aldım. Tanrım sen bağışla beni. Vefasız bir kuluna kandım, zehir etti gençliğimi. Nasıl içmeyeyim? Nasıl içmeyeyim? Nasıl içmeyeyim? Sevmek bu mu aşkın cevabı bu mu? İnanıp bağlanmak günah mı suç mu? Ey zalim kitapsız Allah'ın yok mu? Beni bu dünyada derbeder ettin, tertemiz hislerimle oynadın gittin. Ben hiç kimse için oturup ağlamadım akşamdan sabahlara. Ben hiç kimse için hıçkırmadım çöküp de kaldırımlardan soğuk buzlu taşlara. Ve ben hiç kimse için de düşmedim nezarethanelere ve de girmedim karakollara. Ama senin için, ama senin için ah, ah, ah. Bir inada dua gibi inanmışsın, tövbe haşa. Ruhunun kapılarını kapatmışsın aşka, sevgiye ve gönülden haykırışa. Ben dertlerimi anlatabildim de cümle aleme, canlıya ve de cansıza. Ama sana, ama sana anlatmayı beceremedim. Ah, ah, ah. Bir başını kaldır da semaya bak. Arş-ı âlâ ne yüce. Sen yaratmadın, yaradansa senden çok, çok yüce. Ocağım batsın, korkuyorum başucumda güleceksin bir gün ben ölünce. Ruhumun ıstırabını, ruhumun ıstırabını sana anlatamadım. Ah, ah, ah.
Nesin be? Kimsin be? Nedir bu inadı şartın? Onlarca senemi yedi on dakikalık vuslatın. Bu ne cüret be? Beni sen mi yarattın? Hayatımla oynuyorsun. Ah, ah, ah. Zehir verdin. Ağı verdin şerbet diye tattım. Seni ruhumun en kutsal köşesinde yücelttim. Ne yaptın deme lan Allahsız, sana taptım, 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 taptım be ya. Bir pul niyetine harcadın beni be. Ah, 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 ah. Ben ömrümce bir tek gün mutluluk bulabildim. Sadece bir tek gün. Ne bir hafta, ne bir ay ve ne de bir yıl. Ben ömrümce bir tek gün mutluluk bulabildim. Sadece bir tek gün. Ne bir mevsim, ne bir zaman ve ne de başka bir tek an. Bir tek o gün güneş güneş gibi doğdu karanlıklarımın üstüne. Bir tek o gün ışık ışık gibi parladı ruhumun derinliklerine. Ve ben bir tek o gün kendimi çok sevdim. O bir tek gün vakıf olabildim varlığımın nedenine. Ben ömrümce bir tek gün mutluluk bulabildim. Sadece bir tek gün. Hani ilk kez ellerin ellerime dokunup, yo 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 anlatılmaz, anlatmam, anlatmamalıyım. Hani kolların boynuma sarılıp, yo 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 bu gizli sır açıklanmaz, açıklamam, açıklamamalıyım. Hani sıcacık nefesin yüzümde, aman Allah'ım ben bu kadar mı küçüldüm? Böyle zulmün zalimi olmam, olamam, olmamalıyım. Ben ömrümce işte o bir tek gün mutluluk bulabildim. Sadece o bir tek gün. Ya şimdi? Bir nefes kadar yakınımda ama binlerce yıl uzak.